Bolu'nun Göynük ilçesine bağlı elli haneli Çubuk köyünde bir asırdır Ramazan ve Kurban Bayramı geleneği sürüyor. Üç mahallesi bulunan köyde bayramın üç günü farklı mahallelerde öğle namazında vatandaşlar evlerinde yemek hazırlıyor. Öğle namazı vakti yaklaştığında ise köylüler evlerine hazırladıkları yemekleri camiye taşıyor. Geleneğe göre köyde onlarca vatandaş öğle namazını kılıyor. Namazının ardından camide kurulan yer sofrasında tüm halk, çevre köylerden gelen misafirler ve bayram için köylerine gelen tatilciler hazırlanan yemekleri yiyor. Yıllardır süren gelenek sayesinde köylülerin şehir dışındaki akrabaları ve aileleri kaynaşıyor. Doğma büyüme Çubuk köyüne bağlı merkez mahallede yaşayan Murat Erdoğan, büyüklerinden gördükleri örf ve adetler bayramlarda yaşatmaya çalıştıklarını belirterek sözlerini şöyle sürdürdü.
Doğma büyüme bu köylüyüm. Adım Murat Erdoğan. Ee, senelerden beri bu köyde doğdum, büyüdüm. Geleneklerimize, göreneklerimize sahip çıkmaya çalışıyoruz. Ee, büyüklerden gördüğümüz örf ve adetlerimizi bayramlarda biz de sürdürmeye çalışıyoruz. Ee, Kurban bayramları, Ramazan bayramı, Ramazan bayramları e, civar köylerden, komşu köylerden gelen eş dost, akrabalar e, camimizde buluşur ve bayramlaşırız. Hep birlikte işte yemekler yeriz, sohbetler ederiz. Yemeklerden sonra herkes evlere dağılır. Evlerde çaylar, kahveler içilir. Böylelikle bayramlarımızı büyüklerden gördüğümüz şekilde tamamlamaya çalışıyoruz.